Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Trafik Zabıta ekipleri Birecik, Ceylanpınar, Siverek ve Viranşehir'de hizmet veren özel halk otobüslerini denetledi. Otobüslerin engelli rampalarının bulunup bulunmadığı, camlarında güneşlik filmi olup olmadığı gibi güvenlik ve erişilebilirlik kriterleri de incelendi. Denetimler sırasında zabıta ekipleri otobüslerde ücretsiz yolculuk hakkı bulunan altmış beş yaş üstü vatandaşların durumu üzerinde de özel olarak durdu. Denetimler sırasında klimaları çalıştırmayan şoförlere zabıta ekipleri tarafından uyarılar yapıldı.
Klima çalışıyor mu? Klimalarımız abi. Dün klimacıya gittik. Bize sipariş veriyor bence.
Bu sayede hem yolcuların konforu sağlanmış oldu hem de olası şikayetlerin önüne geçilmesi hedeflendi. Zabıta ekipleri otobüslerde yolculuk eden vatandaşlarla da görüşerek onların şikayet ve taleplerini dinledi. Yolculardan herhangi bir sorun yaşadıklarında yüz elli üç zabıta hattını arayarak otobüs plakası ve yolculuk yaptıkları saat bilgisiyle şikayetlerini bildirmeleri istendi. Böylece şikayetlerin hızlıca değerlendirilmesi ve gerekli müdahalelerin yapılması amaçlanıyor.